Nedir bu?
Kebap.
Çok akıllı olduğunu sanıyorsun sen.
Sanmıyorum. Akıllı olduğumu biliyorum.
Amacım arkadaşlarıma bunu ispat etmek mi? Hayatımda bir yerin olduğunu, odamda hak sahibi olduğunu göstermek mi?
Ben bir şey anlamadım Zeyn.
Öyle mi? Sen o kadar aptal olamazsın. Ne cüretle odamı o hale getirebildin? Bunu nasıl yapabildin ha?
O da... Annem ve babam odamızı görüntülü görüşmede görmek istediler. Yani benim o...
Sen de bütün odayı değiştirdin öyle mi? Çarşafları, yastık kılıflarını, koltukları, her şeyi. Sırf görüntülü görüşme için. Ve zahmet edip eski haline getirmedin. Niye o korkunç düğün fotoğrafını ortadan kaldırmadın? Bunu yaparak neyi kanıtlamaya çalışıyorsun ki?
Unutma ki orası benim de odam.
Yeter, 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 yeter! Bundan sonra seni odamın yakınında görmek istemiyorum.
Zeyn.
Heh.
Yenge selam. Nedir bu? Kebap mı? Çok güzel kokuyorlar. Harika. Maç seyretmek daha keyifli olacak şimdi. Sağ ol yenge.
Rica ederim.
Ben Kartar. Kartar Singh.
Merhaba. Alya.
Bunu alayım mı? İçeri götüreyim mi?
Hayır, gerek yok. Ben hallederim.
<laughs>
Burada ne yapıyorsun? Maç başlamak üzere. Hadi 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 çabuk. Güney Galler!
Herkese merhaba. Ben Alya.
Merhaba Alya, ben Sean.
Merhaba.
Sakıp, merhaba.
Merhaba Sakıp.
Adi.
Merhaba Adi. Sizin için kebap yaptım. Bhopal usulü. Özel baharatlar kullandım.
Vay canına. Ben de kokuyu almıştım. Mutfakta güzel bir şeylerin piştiğini anlamıştım.
Daha ne isteriz? Futbol ve kebap. Bu çok iyi. Muhteşem ikili.
Sen de al.
Teşekkürler Alya.
Çok güzel.
Alya yenge, gerçekten enfes olmuş. Kebabının tadı çok güzelmiş gerçekten.
Şahane. Ellerin sihirli falan olmalı senin.
Muhteşem.
Teşekkür ederim.
Tadı çok güzel. Harika.
Ah, evet, harika olmuş.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Alya.
Maç başlamak üzere. Hadi gelin.
Ronald'lı futbolcular bu gece şampiyon Güney Galler'e karşı mücadele edecekler.
Maç başlıyor.
Tribünler tıka basa dolu.
Maç başladı.
Gel yenge.
Mansing köşe vuruşu yapacak. Atış yapıldı. Mansing yükseliyor. Topla buluşuyor ama kaleyi bulamıyor.
Bir maç az önce başladı. Biraz sonra bir diğeri başlayacak. Azıcık utanın ya. Alya yengeyle resmen kesişiyorsun.
Aa, göz teması maç içinde Carter. Biliyorsunuz Zain Ronald kulüp taraftarı. Ben de Güney Galler'i tutuyorum. Biz de sabahtan beri aramızda bu maçı kimin alacağını konuşuyorduk.
Güney Galler? Sen de mi?
Evet. Evet.
Evet. Ben de öyle.
Evet, ben de.
Bizden.
Yenge, sen de mi futbolla ilgileniyorsun?
Evet. Bunda şaşıracak ne var ki? Kızlar takım tutamaz mı yani?
Tabii ki
Evet, tabii ki canım, tutar. Evet, kız taraftar çok.
Bhopal'de kuzenlerimle gece yarılarına kadar oturur maçları seyrederdik.
Oo, bu çok iyi yenge.
Kebaplarını ve içeceklerini hep ben hazırlardım. Böylece zamanla ben de futbol sever oldum. Kebap alın çocuklar, hadi.
Hadi bakalım. Aa, sağ ol.
Faul. Bu kesin sarı kart. Serbest vuruş Güney Galler lehine.
Güney Gallerli önemli oyunculardan biri rakibi faul yapmaya zorladı.
Oho!
Ve hakem kartını çıkarıyor.
Alya gerçekten futboldan anlıyor. Büyüksün yenge.
Evet, harikasın.
Sarı kart gösterdi hakem.
Ha, çok iyisin Ayla, müthişsin.
Müthişsin Alya. Harikasın.
Harika.
Şampiyon sensin.
Güney Gallerli futbolcu takımına serbest vuruş kazandırdı.
Gol!
Evet, işte bu.
Bu Güney Galler için ilk güzel fırsat. İnanılmaz bir vuruş geliyor. Kaleci soluna uzandı ama golü önlemeyi başaramadı. Gol!
Gol!
Mansing çok hızlı ısrarla savunmanın üstüne gidiyor. Kaleye doğru baktı. Plase bir vuruş ve işte gol!
Gol! Evet! Gol! Evet işte bu!
Hey, ne diye beni bu saatte aradın ki? Maç seyrediyorum. Şaziye ve Nefise'nin maçla ne ilgisi var? Neredeler mi? Bilmiyorum. Dinle, şu an konuşamam.
Maçtaki ilk gol yeniden ekranlara geliyor.
Daha sonra ben seni ararım, tamam mı? Şimdi kapatmak zorundayım. Sonra konuşuruz. Hadi hoşça kal.
Akıl dolu bir vuruş. Kalecinin çabasına rağmen top ağlarla buluştu. Hemen ardından Mansing'in golünü izledik. Roland Kulüp skoru eşitlemede gecikmedi. Maçta durum 1-1. Lige verilen ara yüzünden oyunun temposu biraz düşük. Devre arası için soyunma odasına giden futbolcular oldukça formsuz ve isteksiz görünüyorlar. Maçı ateşleyecek bir gol daha lazım bize. Maçın ikinci yarısı az sonra başlayacak. Roland Kulüp ve Güney Galler maçının galibini bu ikinci 45 dakika belirleyecek. Bu heyecanlı maç için bizden ayrılmayın.
Önce bu sosa bandır, daha güzel olur.
Ne senin yaptığın kebabı ne de sosunu istiyorum.
O halde elinde ne işi var?
Hey, ne oldu?
Ne
Olamaz.
Ne oldu şimdi?
oldu bu yayın şimdi? Ne oldu?
Git. Arkadaşlarınla maçın tadını çıkar.
Yayın gitti. Televizyona bir şey mi yaptın?
Bu dünyadaki bütün sorunlarından benim sorumlu olduğumu sanıyorsun.
Hepsinden değil. Ama bugün tek isteğim arkadaşlarımla beraber maç seyretmekti. Anlaşılan o ki bu kadarına bile tahammülün yok senin. Hep kötü şeyler yaşayayım istiyorsun. Mutlu olmama dayanamıyorsun değil mi?
Sence ben mutlu muyum? Bugün annem ve babamla biraz olsun konuşabilmek beni mutlu etmişti. Ama sen bütün keyfimi kaçırdın.
Ne oldu Zeyn? Yayın neden gitmiş olabilir?
Ben biliyorum. Maçta heyecan o kadar büyüktü ki buna yayın bile dayanamadı.
Zeyn, bir şeyler yap.
Baksanıza, yakınlarda maçı veren bir lokanta falan yok mu?
Ben bir tamirci çağırırım.
Zeyn, bu saatte kimseyi bulamazsın ki.
Aa, sakin olun. Ben bakarım. 10 dakikayı halletmiş olurum.
10 dakikayı halledecek misin?
Sadece 10 dakika. Söz veriyorum.
İzin ver denesin Zeyn. Belki yenge halleder.
Onun karım olmadığını daha kaç defa söylemek zorundayım.
Zeyn, yengemin yardıma ihtiyacı olabilir. Hadi gidelim. Gelin yardım edelim.